Selamlar arkadaşlar, theta karşınızda yine bir workshop videosuna daha beraberiz. Peki bugün sizin için hangi itemları seçtim workshop'tan? Karambitleri. Aramızda herhalde bıçaklara ilgisi olmayan yoktur. CSGO oynayıp bıçak skinlerinden hoşlanmayan yoktur diye düşünüyorum. Peki neden karambit? Aslında videoya başlamadan önce şöyle bir workshop'ta gezinirken en güzel 5 bıçağı seçmeyi düşünüyordum. Fakat biliyorsunuz çok fazla bıçak seçeneği var, çeşidi var ve workshop'ta inanılmaz çok item var. Dolayısıyla dedim ki ben en iyisi bunları part part video olarak çekeyim daha iyi olur diye düşündüm ve en güzel 5 tane karambit skin'i sizin için workshop'tan seçtim. Bakalım hangilerini seçmişim. İlk olarak Karambit Bloodline'la başlamak istiyorum. Adından da anlaşılacağı üzere üzerinde kan lekeleri, kan izleri var. Gördüğünüz gibi bir de yin yang sembolü var. Açıkçası bence bıçağı birazcık kalabalıklaştırmış bu sembol ama aynı zamanda anlam da kazandırmış, tartışılmaz. Peki popüler mi bu skin? Şöyle bir bakıyoruz, 70 tane yorumu var. Az değil. Sevilen skinlerden biri belli ki. Peki başka seri bir şey var mı bu bıçakla ilgili? Şöyle karıştırıyorum. Başka bir şey yok. Sanırım tasarımcının tek item'ı bu. Bu arada şunu da <laughs> göstermek istiyorum. Önceden altını çizmişim. Kerambit arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir kerambit diyebilirim. Karambit Cold Night diyebilirim ki workshop'un en popüler karambit skin'i. Çünkü gördüğünüz gibi tam olarak 4732 tane yorum almış. Belli ki gerçekten takip edilen ve beğenilen skinlerden biri workshop'taki. Peki çok fazla fotoğrafı var mı? Sadece 2 tane var aslında. Fakat skin hakkında fikir edinmemizi sağlıyor. Keşke haritadan da fotoğraf olsaydı ki harita ışığı altında nasıl göründüğü hakkında bir fikrimiz olsaydı. Gerçekten ismine uygun renkler seçmiş tasarımcı Cold Night bize soğuğu hissettiriyor. Bu arada daha önce de tabii ki mavi renkte karambit skinleri vardı önceki kutularda. Fakat bunun tonları fark yaratacağı benziyor. Peki başka bir şey var mı bu skinle ilgili? Şöyle aşağılara kayalım. Burada aynı zamanda bir tane de koleksiyon göreceksiniz. 13 tane item varmış İçerisinde. Onları da şöyle bir göz atalım. P90 var, FAMAS var, AWP var. Birçok skin var ama bana sorarsanız benim favorim bıçaklar. Bıçaklara çok yakışmış bu tasarım. Yine Karambit Space'de koyu renkli bir tasarım. Benim bu workshop videomda çok beğendiğim skinlerden biri karambit skinlerinden. Açıkçası şöyle baktığınız zaman insanın içinde ne var şöyle yakından bakası geliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tasarımı var. Peki bu item'ın koleksiyonu var mı? Şöyle aşağı yine karıştıralım. Bir tane daha P90 skin'i görüyorsunuz. Bence bıçağı kadar başarılı değil ama bıçağı çok başarılı diyebilirim. Peki popüler mi? 184 tane yorum almış. Az değil, gerçekten beğenilen skinlerden diye düşünüyorum. Karambit Sneaky. Açıkçası bu karambit skin'i ilk gördüğüm zaman bana Gamma kasasındaki freehand'leri hatırlattı. Onların da tasarım kısmında, şu bıçağın şu kısmında küçük küçük desenler var biliyorsunuz. Bu bıçak da onları andırıyor bana sorarsanız. 43 tane yorum almış.
Seçilen renkler özellikle ilgimi çekti. Sıcak renkler seçmiş tasarımcı. Bu yüzden beğenilesi açıkçası. Peki başka skin'i var mı tasarımcının? Yine şöyle aşağıya doğru bakıyorum. USB'si ve AWP'si varmış. Ben daha önce bu skin'e bakmıştım videodan önce. Maalesef bunlar açılmıyor. Buraya link olarak koymuş tasarımcı ama açamadım ben. Maalesef onları da gösteremiyorum. Fakat bıçak güzel skinlerden biri. Tabii ki en başarılı skini yine en sona sakladığım Karambit Magma. Gördüğünüz gibi renkleri çok başarılı seçilmiş. Bana sorarsanız sıcak renkler kullanmış tasarımcı. En önemlisi de haritadan fotoğraflar paylaşmış ki haritada nasıl göründüğünü de şuradan görebiliyorsunuz. Dust 2 ve Mirage'dan fotoğraflar paylaşmış tasarımcı. Şurada da birkaç tane paylaşımı var. Diğer bıçaklardan gerçekten en önemli farkı bu. Çok fazla fotoğraf paylaşmış ve haritada nasıl göründüğünü de artık biliyoruz. Çok güzel tasarımlardan biri. Şöyle aşağıya bakalım, başka koleksiyonu var mı bu silahın? Diyecektim ki Magma Collection'a şöyle bir göz atmadan geçmek istemiyorum. Burada yine çok güzel skinler var. M4, AK birçok skin var açıkçası. Ama yine favorim benim bıçaklar oldu. Bu güzel skinleri görmek isterseniz Magma Collection'a da bakmadan geçmeyin. Bonus olarak Karambit Flaming Steed'i de eklemek istedim. Yalnız tasarımcı sağ olsun hiç fotoğraf koymamış. 13 tane yorum almış. Peki neden hoşuma gitti bu skin? Biliyorsunuz bıçaklarda çok fazla figür kullanılmıyor. Şurada üzerinde alev almış bir at var. Gerçekten tasarım hoşuma gitti. Umarım tasarımcı ilerleyen zamanlarda daha çok fotoğraf ekler. Skin hakkında daha çok fikir sahibi olabiliriz. Çok teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bu arada bir sonraki workshop videosu da çok muhtemel yine bıçaklar üzerine olacak. Hangi bıçak sizin favoriniz? Hangisini en çok seviyorsunuz? Yorumlara eklerseniz bir sonraki videoda görme şansınız olabilir. Bu arada hala kanala üye değilseniz üye olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.